Evet, bugün bayram. Emine Hatun Camisi'ndeyiz. Burada bayramlaşalım. Abim hoş geldin. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Abi hayırlı bayramlar diliyorum. İyi bayramlar yakışıklı.
Size de hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar diliyorum. İyi bayramlar. Abi iyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar abi. İyi bayramlar. Yakışıklı iyi bayramlar. Sağ ol kardeşim. İyi bayramlar abi. İyi bayramlar. İyi bayramlar kardeşim. İyi bayramlar. Amca iyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar abi. İyi bayramlar hocam.
Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun.
Hocam iyi bayramlar.
Bayram mübarek olsun.
Bayram mesajı ne olur hocam şimdi? Abi hayırlı bayramlar.
İnşallah.
<laughs> Evet. İyi bayramlar. Bayram mesajı ne olur?
Bütün dünyaya barış, mutluluk, huzur getirmesini dilerim.
Diliyorsun.
Rabbim bütün İslam alemine
Tüm İslam aleminin bayramı hayırlı uğurlu olsun. Tüm dünya coğrafyasında zulüm gören Müslüman kardeşim Allah bir an önce zihin açıklığı verip dünyada onlara tekrar bayram yapmayı nasip etsin.
İnşallah. İnşallah. Hocam bayram mesajını bir de ben alayım.
Efendim teşekkür ederiz. Rabbim bu günümüzü hayırlı bereketli eylesin. Bütün Müslüman kardeşlerimizin gerçek anlamda bayramını kutlayabildiği günleri, bayramları da inşallah göstersin. Rabbim özellikle Gazze'deki kardeşlerimize yardım eylesin. Bize de Müslümanlar olarak onları anlamayı, desteklemeyi, bu uğurda yapabileceğimiz elimizden gelen her türlü yardımı, desteği sunmayı bizlere nasip eylesin.
Şimdi sıralar, sıralarsak, yani bugün bir, güler yüzlü olun diyelim.
Hayırlı bayramlar dileriz. Evet.
İki, yaşlıları ihmal etmeyelim.
Evet.
Telefon açalım. Başka neler ilave edersin?
Öncelikle büyüklerimizin, anne babamızın e, ellerini öpelim, gönüllerini hoş edelim, çocuklarımızı sevindirelim. E, kültürümüzde olan biliyorsunuz akraba ziyaretleri, bilmem yakın komşular, uzak komşular, bu dayanışmayı, birlik, beraberliği devam ettirelim.
Evet, örflerimizi, adetimizi, evet. Ve buna sıkı sıkı sahip çıkalım.
Yani bu, buna sahip çıkalım, ihmal etmeyelim. Yani tatil zamanı tatil yapalım ama bayramda, Bayramda bayram yapalım.
Bayram, bayram.
Bunu ihmal etmeyelim.
Bayram, bayram. Evet.
Rabbim cümlemizin bayramını mübarek eylesin.
Amin. Hocam teşekkür ederim.
Hayırlı huzurlu günler olsun inşallah.
Ağzına sağlık.